Arkadaşlar size dedim ki ahlak felsefesinin felsefedeki kullanılışını bileceksiniz. Etik. Ne demiştik? Hatta bazı örnekler vermiştik. Etik, ahlak felsefesi demek. Hatta günümüzde şöyle kullanılır. Bu yaptığınız etik mi? Aileniz sizin için o kadar emek veriyor, o kadar çaba gösteriyor, bu kadar masraf yapıyor, her şeyinizle ilgileniyor ve siz ders çalışmayıp sadece yatakta yuvarlanıyorsunuz. O zaman sizce bu yaptığınız etik mi? Gibi böyle belki duygularınıza dokunabilecek bir iki hamle yapabilirim dedim. Etik arkadaşlar ahlakın felsefesi demek, bunu unutmayın. Neden? 2016'da bu başlıklardan soru çıktı. Ontoloji. Ontoloji varlık felsefesiydi. Şimdi etik de ahlak felsefesi demek. Ahlak felsefesi güzel bir konudur. Kavramlara gelelim. İyi kötü mesela. İyi nedir, kötü nedir? Hepimizin bildiği şeyler. İyi herkesin bizden yapmamızı istediği davranışlardır. Yani komşu teyze elinde poşetlerle yürüyorken sen teyzeciğim yardım edeyim mi dersen sen onun için çok iyisin. Kötü ise onların tasvip etmediği davranışlardır. O zaman iyi ve kötü toplumdan topluma, bireyden bireye değişebilen şeylerdir. Yani burada iyi olabilir, bu apartmanda iyi olabilir ama başka apartmanda kötü olabilir arkadaşlar. Vicdan. Arkadaşlar vicdan, biz buna daha çok terazi diyoruz. Tartı, öyle düşünün. İçimizdeki denge mekanizması. İç terazi. İçimizdeki terazi vicdandır. Peki ne yapar vicdan? Arkadaşlar vicdanın yapmış olduğu şey muhakeme. Yani içimizdeki mahkeme. İç mahkeme. Peki neyin mahkemesidir? İyi kötü mahkemesi. Bir eylemde bulunuyorsun. Evet bulundun. Bu yaptığın eylem iyi mi kötü mü? Bunu tartıyoruz değil mi? Sızlar değil mi kötü olduğu zaman? Gerçi artık sızlama çok çok az oldu ama ne bileyim şöyle anlatayım. Araba kullanıyorsun, araç kullanıyorsun. Giderken yolda bir kedi ezdin. Şimdi orada bir olur musun? İnsana vurdun, olur musun? Bunlardan bahsediyorum. Yani vicdan içimizdeki o mahkeme. Yaptığın eylemin sonunda içinde huzur ya da ızdırap gibi durumlar yaratıyor. O zaman bilelim. İçimizdeki mahkeme vicdan. Testlerde çok denk gelirsiniz. Sorumluluk yapılan eylemlerin sonuçlarını üstlenmek. Şimdi sen bugün ders çalışıyorsun ya da çalışmıyorsun. Bak ikisi de bir eylemdir. Çalışmamak da bir eylemdir. Onu seçiyorsun, bir seçim yapıyorsun ve çalışmamayı tercih ediyorsun. Bunun sonuçları olacak değil mi arkadaşlar? Vay be. <laughs> Hoca bize laf sokuyor. Arkadaşlar bunun sonuçları olacak. İşte bunun sonuçlarını üstleniyorsanız bu sorumluluktur. Yani bugün Yediğiniz hurmalar gün gelir tırmalar felsefesi bu. Çünkü ne bileyim vazifeniz var yapmıyorsunuz. Bunun sonuçları olacak. Üstleneceksin kardeşim. İşte biz buna sorumluluk diyoruz. Bunu da unutmayalım. Tekrarlıyorum. İyi kötü. Toplumun bizden istediği, istemediği. Vicdan, içimizdeki mahkeme. Sorumluluk, sonuçlarımızın üstlenilmesi. Bunları not edin lütfen. Erdem çok çıkacak. Karşınıza birçok yerde, paragrafta vesaire göreceksiniz. Her zaman en iyisini yapmaya çalışmak. Farabi'nin bir eseri var. Medinetül Fazıla diye. Medine şehir demek, fazilet erdem demek. Erdemli şehir. Herkesin elinden gelenin en iyisini yaptığı şehir. O zaman erdeme biz ne diyeceğiz biliyor musunuz? Her zaman iyiyi istemek. İyiyi istemek. Var mı öyle her zaman elinden gelenin en iyisini yapan? Hocam ben müthiş bir evladım ya. Of, ana baba bana çıldırıyor. Ben müthiş bir öğrenciyim hocam. Ben var ya of yıkıyorum ortalığı. O kadar iyi. Bana verilen her iş mükemmeldir diyen varsa özelden yazabilir. Ben de bir şeyler vereyim. Arkadaşlar temel kavramlarımız bunlardı. Hani basit olanlardan bahsettim. Şimdi bir konu başlığına geleceğim. Çok çok tatlı bir konu, onu söyleyeyim size. Ahlaki eylemlerimizde özgür müyüz? İşte sen bugün bir davranışta bulunuyorsun. Diyorsun ki ya ben özgürüm, ben özgürüm. İşte ben de soruyorum, acaba özgür müsün? Yani bunun tartışması var felsefe tarihinde. Ve felsefenin, ahlak felsefesinin en fazla soru çıkan kavramları arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın yine size 5 tane şık verdim. Tamam bak dikkat edin, ben genelde hep 5 şık vermeye çalışırım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Burada da 5 tane şıkkımız var arkadaşlar. Mahallenin gürültüsü için kusura bakmayın. Bizim birazcık tuhaf bir yerdir. Ahlaki eylemlerimizde özgür müyüz? Bakın çok önemli bir başlık. Özgür müsünüz? O zaman başlayalım. 1. Unutmayın. Sakın bu konuyu unutmayacaksınız. Her şeyi unutabilirsiniz, bunu asla. Determinizm. Lütfen yazın. Determinizm, belirlenmişlik. Ne demek? Değerli arkadaşlar, bu akıma göre biz özgür değiliz. Neden? Çünkü her şeyimiz zaten toplum içinde belirlenmiş. Ne demek istiyorsunuz hocam? Ben soruyorum, diyorum ki öğrenciye hangi bölümü kazanmak istiyorsun? Hocam ben psikoloji istiyorum diyor. Hukuk istiyorum diyor. Sebep? Niye felsefe değil? Hocam işsiz kalıyorlar. Bakın arkadaşlar, bir belirlenmişlik var. Sizin belki felsefe aşkınız var, içinizde böyle bir cevher var. Ama sizi belli yere doğru götüren bir anlayış var. İçinde yaşadığınız toplum, para getiren meslekler peşinde sizi götürmeye çalışıyor. O yüzden dikkat edin. Determinizm belirlenmişlik demek. Belirlenmişlik. Her şey belirlenmiştir.
Özgür müsünüz? Hayır. Her şey belirlenmiş çünkü. Şimdi bakın. İki tane önemli sebebi var. Birincisi toplum. Kardeşim, yani affedersiniz ama biliyorsunuz toplumlarda şöyle bir şey oluyor. İşte kız kısmısı diye bir ifade vardır ya. Ayrımcılığa girmek istemiyorum. Ben sadece toplumdan bahsediyorum. Saat 11 olmuş, bu saatte eve mi gelir? Bu saatte dışarıda mı olur? Bakın biliyorsunuz bu toplumda böyle ifadeler var. Ya da kılık kıyafetine bakıyorsun. Ya da askerliğini yapmamış adama kız mı veririm? İşsiz güçsüz vesaire, evi yok, osu yok, busu yok. Bakın dikkat edin, hep toplum sizi sıkıştırıyor. O zaman demek ki bizi belirleyen toplum var. Bir de ne var? Doğa var arkadaşlar. Doğanın kanunları var. Aslan ceylanı yemezse ölür. Yemek zorunda. Arkadaşlar o zaman demek ki her şeyimiz belirlenmiş. Aslan ceylanı yemek zorunda. Başka çaren var mı? Yok. Biz peki savaşmak zorundayız. Çalışmak zorundayız arkadaşlar. Bu doğanın kanunudur. Bunu da bilelim. O zaman unutmayın. Toplum ve doğa bizi belirlemiştir. Biz özgür değiliz diyorsa determinizm. Bakın paragrafta toplum ve doğa ya da neden sonuç. Determinizm genelde bilimde olur arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi. Kalemi yere bırakırsam düşer. Bu tarz düşünün. Değil mi? Kalemi yere bırakırsam düşer. Sebebi nedir? Nedir? Söyleyin. Kalemi yere bırakmamdır değil mi sebebi? Yer çekimi diyen var sanki. Öyle geldi bana da. Yani arkadaşlar neden sonuç ilişkisi gördüğünüz zaman tabii ki yer çekimi de ben espri yapıyorum. Neden sonuç gördüğünüz zaman determinizm diyeceksiniz. Sakın unutmayın. Neden sonuç varsa determinizm. Her şey belirlenmiş değil mi? Vay be. Hoş geldiniz arkadaşlar hayata. Siz kendiniz yapıyorsunuz zannediyorsunuz ama. Neden hukuk? Neden? Neden tıp? Neden tıp istiyorsun? Yani. Hocam ben çocukken çok severdim doktorculuk oynamayı falan mı diyorsunuz bilmiyorum. Şimdi neyse geçiyorum hadi. Çok geyik yapmayayım. Derslerde çok yapıyorum da şimdi yapmayayım. İki fatalizm arkadaşlar. Fatalizm. Mortal Kombat oynayanlar bilir. Ben severim öyle konsol oyunlarını. Eskiden severdim daha doğrusu. Şimdi çok fazla vakit kalmıyor. Fatalizm, kadercilik. Arkadaşlar işte zaten Fatality hatırlarsınız Mortal Kombat'tan. Eğer oynayanlar varsa aranızda. Fatalizm, kadercilik demek. Kadercilik ne diyor? Özgür değiliz. Neden arkadaşlar özgür değiliz? Çünkü alnımızın yazısı diye bir şey var. Alın yazısı. Hocam determinizmde de özgür değildik. Evet, nasıl ayıracaksınız biliyor musunuz? Kadercilikte Tanrı var arkadaşlar. Tanrı var değil mi?
Onun emirleri var, yasakları var, alnımızın yazısı var, bizi soktuğu bir yol var, her şey belirlenmiş. Her şey belirlenmiştir, biz özgür değiliz çünkü Tanrı'nın çizdiği bir yol var. Su akar, yolunu bulur felsefesi. O zaman fatalizm, kadercilik. Özgür müyüz? Hayır. Her şey belirlenmiş mi? Evet. Sebebi ne? Doğaüstü güçler, Tanrı. Tamam mı? Yani toplumdan topluma değişiyor. Doğaüstü güç diyoruz biz buna. Alın yazısı ifadesini de görebilirsiniz arkadaşlar. Alın yazısı. Ya şuna da TDK'den bir bakın. Birleşik mi ayrı mı? Tamam. Ben nasıl unuttum bakmayı? Aslında aklımdaydı da gitti. O zaman iki kavrama bir daha değiniyorum. Determinizm belirlenmişlik. Özgür değiliz. Fatalizm kadercilik, özgür değiliz. İkisinde de özgür değiliz. Sebepleri farklı. Birinde Tanrı, fatalizm, kadercilik. Diğerinde toplum ve doğa. Değil mi? Komşu teyze belirliyor seni. Bakıyor el alem ne der? Böyle hareket edebilir misin? Edemezsin. Ne yapıyorsun? Ya öyle ya neyse, ben İstanbul'dayım gerçi. Sizler neredesiniz bilmiyorsunuz, bilmiyorum ama ya toplumdan topluma biliyorsunuz ki değişiyor bu mevzular. Örneği inanılmaz fazla zaten. Yani. 3. İndeterminizm. Bakın arkadaşlar, determinizmin başına in koydum. Belirlenmişlikti değil mi? İn koyarsam belirlenmemişlik oluyor. Tam tersi. O zaman hiçbir şey belirlenmemiş, biz özgürüz diyorsa indeterminizmi yapıştıracaksın. Tekrarlıyorum. Hiçbir şey belirlenmemiş. Özgürüz diyorsak indeterminizm. Özgür değilsek determinizm. Ama Tanrı diyorsa fatalizm. Bakın tekrarlıyorum. Defalarca tekrarladım. Not edin lütfen. Tamam. İsteyen hızlı oynatabilir beni YouTube'da. İndeterminizm belirlenmemişlik. İn var başında çünkü bakın. Determinizm belirlenmişlik, indeterminizm belirlenmemişlik. Özgürüz. Başına oto koyarsan ne olur? E kardeşim otomatik kendi kendine bir işi yapan değil mi? Otokontrol yine kendini kontrol etmek değil mi? O zaman oto kendi. O zaman ben ahlak alanında kendi kurallarımı kendim oluştururum demek. Biz buna ne diyoruz? Ahlaki özerklik. Özerk ne demek? Bağımsız. E o zaman ben ahlak alanında bağımsızsam, kendi kurallarımı kendim koyarım kardeşim dersem otodeterminizm. E peki sen ulan cahil, sen kimsin ki kendi kurallarını koyacaksın derler insana. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Entelektüel olmanız gerekiyor. Çok gezmeniz, okumanız gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Bilgi birikiminizle beraber siz bu hayatta Kendi ahlaki kurallarınızı kendiniz koyacaksınız. İradeniz var mı? Var. Kişisel bir iradeniz var. Yani olay sizde. O zaman tekrarlıyorum. Determinizm belirlenmişlik, indeterminizm belirlenmemişlik. Oto koyarsan başına kendi belirlemiş olduğumuz kurallar diyeceğiz arkadaşlar. Çok kolaydır. Bakın kavramları karıştırmayın yeter. O zaman ben soruyorum size şimdi. Determinizmde özgür müyüz? Hayır. Fatalizmde özgür müyüz? Hayır. İndeterminizmde özgür müyüz? Evet. Otodeterminizmde özgür müyüz? Evet. Bakın neden evet? Kural var, kabul. Ama ben koyuyorum. O zaman demek ki irade var. Özgürlük anlayışım var. Tamam mı? Nasıl olacak? Çok okuyacaksın kardeşim. Çok gezeceksin, öğreneceksin, araştıracaksın diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi determinizm in koyduk başına, oto koyduk başına. Bunları unutmuyoruz. Gelelim liberteryenizme. Çok tehlikeli bir kavram. Özgürlükçülük demek arkadaşlar. Mevzu şu, insan iradesine baskı yapılmamalı. İnsan iradesine baskı yapılmamalı. Peki en fazla neye vurgu yapmaya çalışıyorlar? Devletin insan üzerindeki baskısı olmamalı, en aza indirilmeli. Hani bugün bir tweet atıyorsun, soru işaretleriyle atıyorsun ya, hani bir paylaşım yapıyorsun, soru işareti koyuyorsun ya. Acaba diyorsun. İşte bu yani toplum böyle söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu baskıların olmaması gerektiği felsefesi. Yani bu tarz bir baskı insana yapılmamalı devlet tarafından. İnsan özgür düşünceye sahip olabilmeli, özgürce hareket edebilmeli diyen akım liberteryanizm. Liberteryanizm. Bizde artık biliyorsunuz bazı cümleler var, yani Silivri soğuktur falan tarzı ifadeler çok geçiyor. Ya işte bunlar tabii kimi kesim tarafından abartılabiliyor, malzeme olarak kullanılabiliyor ama arkadaşlar sonuçta her dönemde bir baskı vardır insan üzerinde. İşte <laughs> ben de soğuk olduğunu bildiğim için dikkat etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu sebepten ötürü insan iradesine baskı yapılmaması gerekiyor. Devlet baskısı, buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Devletin baskısı insan üzerinde az olmalı diyen akım liberteryanizm. Yani maksat akımı öğretmekti. Ben bir mesaj vermiyorum. Liberteryanizm, özgürlükçülük arkadaşlar. Şimdi tahtaya yeni kavramlar yazacağım. O yüzden bir dakikanızı alacağım.